Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Benim Emirhan ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta şey oynuyoruz.
Arkadaşlar ne? Tuşa basmayın.
Kardeşimle beraber Roblox'ta tuşa basma oyunu oynayacağız. Kardeşim şu an şurada.
Arkadaşlar dün video atamadım.
Karlı yer. Dün video atamadık. Bugün iki tane video gelecek. <clears throat> Yani bu videodan sonra da Speed of Legend gelecek. Bunun oyunu var ya. Arkadaşlar adamın puanına bakın. 2814. Bir de arkadaşlar ben bir şey alacağım. 83 liram var. Eğer 100 lira yapabilirsem 100 lira <coughs> 100 liraya bir şey alacağım. 97. Bu şarkı güzel. Aa 5 102 liram oldu tam. Ben bir şeyler alacağım. 102 liram var.
Ne bu?
Yes'e bastım arkadaşlar.
Oyun oynuyorum. Ne hazır ol.
Dun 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 dun.
Düşeceğiz. Düşeceğiz.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ben kılıç mı alsam acaba? Kılıcı gözüm takıldı ama. Kılıç. <clears throat> 150'ye bunlar var. 250'ye bu var. En pahalısı bu. Zaten ben kılıç alıyorum. Arkadaşlar kılıç aldım.
Kutu
Kılıç aldım. İşte bu.
Bu ne şimdi?
Benim kaç param kaldı? 2. Kılıç vuruluyor mu birine kılıçla? Yani vurursam canı gidiyor mu acaba? Aa, canı gitmiyormuş. Ama tabii olacak bu. Rüzgar hadi hareket et.
Çıktım düştüm.
Ya biraz sesli konuş.
Arkadaşlar unutmadım.
Arka ne?
Kesmek unutmadım.
Ne diyorsun ya hadi. Arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Ama ne?
Ya ne oluyor? Kekim gelmişti.
Aa, pasta yiyeceğim. Keki pasta mı yiyeceğim?
Hayır, ölüyorum. <laughs>
Ne oldu? Pasta mı yedim ben?
Ya ben neden ölüyorum?
Ben pasta yedim. Neden öldüm?
Ben de öldüm. Ben pastayı yemedim, gene de öldüm.
Ben pasta yedim. Ben pasta yedim mi?
Kardeşim helikopter.
<laughs> Kardeşim öyle.
Kardeşim helikopter. Aa, tuşun oraya geldik. Ben basacağım tuşa. 120 saniye ne yapacağız? Aa, burada labirent yok. Ne bu?
Hadi.
Fotoğraf çekilmeye var. Buradan giriyoruz ama ne yapıyoruz?
Fotoğraf çek. Nasıl bir şey? Fotoğraf çekildiğini ayağını görmüştüm.
Hı. Biz oynadığımızda benim ayağım gözükmüştü fotoğrafta.
Arkadaşlar, birkaç abone olduğumuzda gerçek yüzümüzü göstereceğiz.
Yo. Ama 10.000 ya da 1000 olursak göstereceğim. O doğru.
Aslında böyle yüzünüze bakmayın. Bu oyun yüzü.
Ya ne oluyor? Ben bıraktım.
Ben de baktım.
Ya oyun donuyor bende.
Ben de senin yanında baktım.
Oyun donuyor bende. Ben gidiyorum. Şu taraftan gideceğim de yol yok. Ya çık ya. Arkadaşlar ben durum videoyu durdurayım. Arkadaşlar sonunda şu şey bitti. Ne geliyor? 3 saniye ne oldu? Baldi mi geliyor? Yok. Ama Baldi olsa yazardı. Dur, oyuna bir şeyler oldu. Ben dondum. Oyun dondu arkadaşlar.
Sen bir şey
Ya bu silahı aldım, oyun dondu ya. Ya ne oluyor, bu ne böyle ya? Hiç sevmedim. Team Kill kazanmış. Hı. Neredesin sen?
Yani evet, neredeymiş? Ben buradayım.
Aa, ortaya gideyim, öyle zıplayacağım.
Trambolin.
En köşeden.
Ben çıkıyorum.
Ha, girersin şimdi yine. <laughs>
Nasıl olmuş?
Öldüm ya. Ah. Arkadaşlar öldük. Ne yapacağız? Hayat işte.
Aşağı uçacağız.
Yes'e basın arkadaşlar burada.
Ayıcık mı?
Ay.
Bak böyle.
Düşüyoruz. Hepimiz düşüyoruz. Rüzgar sen neden konuşmuyorsun? Bak gene öldüm ben.
Nasıl?
Ya bu adam hep gene
Aa, silah aldım. Ya seni öldürmeye geleceğim.
kardeşim helikopter. Kardeşim helikopter. Ya ama bak benim kılıcım var. Silah mı aldın?
Silah aldım.
Nasıl silah aldın? Ne? Aa masası.
Ölmüşsün.
Ne oluyor ya?
Masaj. Oh.
Aa ben direkt aşağı düştüm.
Alın sizin beyninizi kıracağım.
Ben direkt aşağı düştüm ya.
Bu ne ya? Bağırıyor herkes.
Ben de bileyim.
Sussanıza.
Kardeşim helikopter.
Başım
Kız.
Ya.
Kardeşim helikopter.
Vallahi
Kardeşim helikopter. Rüzgar seni izliyormuş, bir şey yapmıyor. First person izliyor.
değil mi oğlum?
İzleyelim. İzleyelim arkadaşlar kardeşimi. Aa sen de kazandın. Kazandın. <laughs> Sen ne aldın?
Ben silah aldım.
Silah yok ki. Yes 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 yes.
Aa, bak, bak, bak.
Onu aldın da ha takmamışsın.
Nasıl kaç? Dur, düşeceğiz, dur.
Düşüyorum.
Düşüyoruz abi.
Ha bu arada arkadaşlar ben adamımı değiştirdim.
Benim zaten yapalım.
Bakın gösteriyorum şimdi.
Nasıl takılıyor?
Kardeşim helikopter. Öldüm ben gene. Ya ben neden ölüyorum? Ya bana bir söyle ya. 3.
Ne bu?
Biri seç bakayım. Biri seçti galiba.
300.
Kaçı seçenler kazanıyor anlamıyorum ki.
Ben 300.
Ay ay.
Ana çık çık.
Ben seviyorum bunu.
Şimdi ben yapacağım.
Abi geç. Erken zıpladım.
Neyse Rüzgar, bu da bitsin, sonra bitirelim videoyu. Zaten sonra da Legends of Speed çekeceğiz. Roblox'ta.
Yanlış mı?
Dün video atmadım. Bugün dünün videosunu da atıyorum bugün. Bu dünün videosu. Arkadaşlar bu dünün videosu. Bugünün videosunu da atacağım, merak etmeyin yani. Legends of Speed atacağız bugün de. Roblox'ta gene. Tuşu bul. Çok kolay. Buldum, evet. Aferin, çok güzel buldum. Kılıç aldım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzel yanına gel. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Allah ben çarptım.
Bay bay.
Ben çarptım.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Allah ev patladı.
Rüzgar ne yapıyorsun ya?
Ev patladı.
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizi çok seviyorum.
Zıplayışım böyle.
Bay bay.
Evet.
Kardeşim de geldi.
Arkadaşlar dur ben de bay bay diyeyim. Arkadaşlar bu arada bay bay.
Bay bay.